Selamlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün geçen hafta bahsettiğim gibi sizlere bilgisayar önerileri vereceğiz. Aslında bu videoda birazcık önerileri sonraya saklayacağım. Çünkü sizlere daha rahat, daha işinize yarayabilecek, ileride de tavsiye verebilecek düzeyde olun diye hadi yine iyisiniz ve bilgi vereyim. Kendi isteğinize göre, maddi durumunuza göre seçin kafasında bir video olacak. Yani ben size nelere dikkat etmeniz gerektiğini, neleri incelemeniz gerektiği konusunda bildiğim kadarıyla, kendi deneyimlediğim kadarıyla aktaracağım. Videonun açıklama kısmında da bu bilgisayarlardan, laptoplardan alt kısma önerileri sunacağım sizlere. Şimdi şöyle bir duruma da değinmek istiyorum hiç girmeden olayın içine. Ağırlıklı olarak laptop tavsiyesi, laptop olayına düşüneceğim. Çünkü biliyorsunuz ki bazen okulda sabahladığımız oluyor, dışarıda çalıştığımız oluyor, çok ortam değişikliği oluyor. Bu yüzden bizlerde güçlü birer laptop olması gerekiyor. Ama aynı şehirde okuyanlar için ek olarak şunu da tavsiye edebilirim. Bir tane laptopunuz vardır normal düzeyde. Atıyorum bir önceki videoda bahsettiğim programlardan bazılarını ağır işlem gerektirmeyenleri, işinizi görecek kadar çalıştıran, sizi yormayan bir laptopunuz vardır. Ortalama bir şey. Onun yanına güzel bir tane masaüstü toplayabilirsiniz. Daha güzel olur diye masaüstü bilgisayar almanızı da önerebilirim bu özellikler doğrultusunda. Tabii dediğim gibi önceki bahsettiğim programlardan mutlaka AutoCAD, Photoshop ve benzeri türevlerini, ArchiCAD vesaire bu tarz programları çalıştırabilen bir laptopunuz varsa masaüstü toplayın derim. Tabii laptop olması daha avantajlı olur. Farklı yerlerde çalıştığımızdan ve ileriye dönük bakımdan bir firmaya girdiğinizde falan yaşanacaklardan dolayı. Ama dediğim gibi maddi olarak düşündüğümüzde masaüstü daha avantajlıya gelir. Her zaman daha kullanışlı olur diye düşünüyorum. O yüzden bu noktada laptop alıp almamayı ya da masaüstü almayı size bırakıyorum. Neyse, çok fazla konuştum bu girişte, bir şeyler anlatmaya çalıştım size, seçenek sunmaya çalıştım. Genellikle olarak laptop üzerinden gideceğiz ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini liste halinde bahsedeceğiz. Şimdi dikkat edilmesi gereken özelliklerden birincisi işlemci. İşlemci bizim işlemlerimizi gerçekleştirmede önemli, ön planda olan şeylerden birisi. Daha doğrusu bilgisayar yönetiminde işimize yarayacak, sistemi yormayacak, kolay çalışmasını sağlayacak en önemli faktörlerden birisi. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekiyor. İşlemci neslinin güncel olması ve i5, i7 sınıfı bir işlemci iş görür düzeyde bence. Tabi bunlar Intel marka bir işlemci. Siz isterseniz AMD'nin Ryzen serisinden de alabilirsiniz. Ama sanırsam Ryzen 5 ile Ryzen 7 bunlar i5, i7 seviyesine denk geliyor. Bunları tercih etmeniz daha iyi olur. O markadan seçeceksiniz.
İkinci olarak RAM ön planda olacak bilgisayar yönetiminizde. Burada da megahertz'ine, bu RAM'in megahertz'ine kaç megahertz'te çalıştığına, yani megahertz'i yüksekse daha iyi çalışıyor kafasında diye biliyorum ben bildiğim kadarıyla. Tabi siz yine diğer farklı kaynakları da inceleyeceksiniz. Neyin nasıl olduğunu öğreneceksiniz. Ona göre seçimler yapacaksınız. Uzmanlaşacaksınız yani. Tek videodan öğrenilen her şey doğru değildir. Hata payı mutlaka vardır. Sonuçta insanız yani. Megahertz yüksekse daha iyi denebilir dedik. Bir de CL değeri olması lazım. CL değeri adında olması lazım. O benim hatırladığım kadarıyla gecikme değeri. Bu değer de ne kadar düşükse o kadar tepkime süresi kısa oluyor. RAM benim bildiğim kadarıyla bu sekmeleri açmada, tarayıcıda sekmeleri açmada, farklı programları aynı anda çalıştırmada önemli bir yere sahip işlemciyle birlikte. O yüzden RAM'in yüksek olması çok büyük avantaj olur diye düşünüyorum. O minimum özellikler kısmına da geleceğim ilerledikten sonra. Burada kısaca bilgilendirme yapacağım. Ne kadar RAM olması gerektiğinden falan bahsedeceğiz. Hiç şey yapmayın. Bir başka konu ise bizim işimiz ağırlıklı olarak görselleştirme ile ilgili olduğundan dolayı bize en önemli olarak ekran kartı var. Ekran kartımızın sağlam bir ekran kartı olması lazım. Güzel bir ekran kartı olması lazım. Ondan sonra RAM'inin, VRAM'inin, ekran kartının belleğinin yüksek olması lazım. Onun dışında malum biliyorsunuz biz bilgisayarları alırken ciddi manada para yatırıyoruz. Dolayısıyla bu yüksek meblağda yatırımlar yaptığımızdan dolayı bu bilgisayar alanında kesinlikle ama kesinlikle bilgisayarınızda SSD bulunmasına dikkat edin. Ve 8000-9000 lira üzerinde bir bilgisayar aldığınızda mutlaka bu SSD'nin de M.2 SATA SSD olmasına dikkat edin ki işlemlerimiz daha hızlı gerçekleşsin. SSD bildiğiniz üzere şimdi öğreneceksiniz. Hard disk dediğimiz, HDD dediğimiz bir sürücüden katlarca daha hızlı. Bu M.2 SATA SSD'ler hele hele saniyede 3 GB, 2 GB gibi yazma hızına, okuma hızına sahip. Bu ne işinize yarıyor derseniz bilgisayarınızın daha hızlı açılmasına, daha hızlı kapanmasına, işlemlerinizin daha hızlı çalışmasına vesaire bir sürü işleve yarıyor bu SSD'ler. Tabii bunun yanında HDD'nizin olmasında da fayda var. Yani bir depolamanızın ekstra. Yani SSD artı HDD olmasında fayda var. Ama bütçeniz uygun değilse direkt SSD'yi tercih edin. HDD'yi ilerleyen zamanlarda ihtiyacınız olduğunda ekleyebilirsiniz. Bir başka özellik olarak ekran çözünürlüğü. Ekrana bakacağız. Ekran çözünürlüğü bizim için dediğim gibi yine görselleştirme çok önemli olduğundan dolayı ve uzun zamanlar harcadığımızdan dolayı bilgisayar başında ekran çözünürlüğünün güzel olması lazım. Renklerin gerçeğe yakın tarzda göstermesi lazım ki biz işlemleri daha rahat, daha kolay yapabilelim. Daha rahat renk seçimi yapabilelim. O yüzden ekranın çözünürlüğü önemli. Daha sonra bir başka konu olarak tabii ki ağırlık. Yani laptop alırsanız dedim yani siz laptop aldığınızda taşıyacaksınız ve şaka yok. Komando gibi gidiyorsunuz resmen okula bazen. Bir yere giderken öyle gidiyorsunuz. Atıyorum bazuka çanta, proje çantası, laptop çantası vesaire bir sürü şeyle gidiyorsunuz.
Dolayısıyla laptopun ağırlığının biraz daha böyle hafif olması daha işinize yarayacaktır. Daha rahat taşımanıza olanak verecektir. Hem de gelecekte sağlık sorunlarını biraz daha azaltacaktır. Bir nebze de olsa. Bir başka durum da tabii yine farklı ortamlarda çalışabileceğimizden dolayı pil süresi. Farklı ortamlarda çalışabileceğimizden dolayı her yerde priz erişimimizin olması pek mümkün olmayabiliyor. Mesela yeni bir alana gittiğinizde şantiyeye falan, özellikle meslek hayatında böyle diyorlar. Bir şantiyeye, inşaat alanına gittiğinizde bilgisayardan bir şey yapmanız gerektiğinde biraz elektrik sıkıntısı yaşanabilir diyorlar. Tabii henüz o aşamaya gelmedik ama bence yine de iyi olması lazım gelecek açısından. Çünkü dediğim gibi bu bilgisayar sektörüne iyi yatırım yaptığımızdan, sağlam yatırım yaptığımızdan dolayı meslek hayatında da kullanıyoruz bu bilgisayarları belli süre. O yüzden kaliteli iyi bir şey olmasında fayda var. Pil süresinin yüksek olmasında fayda var. Mesela bir kafeye gittiğinizde şarja ulaşamıyorsanız bilgisayar üzerinden çiziminize devam edebiliyor olmanız lazım. Minimum 2-3 saat diyebiliriz. O da az ya. Bir 6 saat falan olursa <laughs> tam ideali olur. Şarjsız bataryayla kullanım. Geldik bir başka konuya. Bu konuda kullanım ergonomisi tabii ki. Kullanırken bilgisayarınızın rahat olmasına dikkat edin. Mesela ben bu bilgisayarı alırken pek o derde takılmadım ama benim bilgisayarımın hard diski, depolama birimi yani, bu touchpad'in yakınında olduğundan dolayı mesela bileğimi destekleyerek klavyeyi kullandığımda, çok ağır işlemler yaptığımda burası ısınıyor ve benim bileğimi de terletiyor. O yüzden ben böyle bir kablosuz klavye mouse kullanıyorum. Yanımda taşıyorum. Bir de kıyamıyorum şimdi, o şeyler var. Bu bilgisayarların, laptopların klavyesi birazcık hassas ve tuzlu olduğundan dolayı zarar gördüklerinde. Yani geçmişten gelen bir algıdan kaynaklı tuzlu olduğunu düşünüyorum. O yüzden onlara fazla bulaşmıyorum. Yani ofis işlerinde falan kullanıyorum anca böyle mouse klavyeyi kullanamayacağım bir alanda. O yüzden kullanım ergonomisine de dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten kullanım ergonomisi dediğinde bu alana birazcık ağırlık da giriyor. Görünüş de giriyor. Tasarım vesaire her şey giriyor yani. Geldik bir başka <laughs> noktaya. Burada öğrenciyseniz, ki öğrenciyiz bunu izliyorsanız da muhtemelen, fiyat. Önemli nokta fiyat. Fiyat olarak uygunluğunu istiyoruz her zaman ailelerden dolayı ve performansın maksimum seviyede olmasını istiyoruz genel olarak. Burada dikkat edebileceğiniz, alabileceğiniz, yapabileceğiniz bir yöntem olarak bilgisayarı FreeDOS, yani işletim sistemi yüklenmemiş bir halde satın alabilirsiniz. Ki bu size ne kadar sağlayacak? Ortalama bir 800 lira ile 1000 lira aralığında bir şey sağlar yani. Çünkü Windows'un yanlış hatırlamıyorsam İngilizce yazılımı 800 lira civarındaydı. Tabii şu an ne kadar oldu bilmiyorum. Türkçe sürümü de 1000 lira civarındaydı. Ne değişti ne değişmedi bilmiyorum. Yani FreeDOS alıp kendiniz kurabilirsiniz.
Yani ücretsiz sürümüyle idare edersiniz. Deneme sürümüyle. Tamam, şimdi geldik. Bu dikkat edilmesi gerekenleri sizlere sundum önce. Sonrasında da minimum özellikler ve önerdiğim özellikleri birazcık bahsedelim. Ondan sonrasında da videonun açıklamasından istediğiniz cihazlara bakıp onlardan birini seçebilirsiniz. Ayrıca bu bilgisayarları alırken mutlaka ama mutlaka özelleştirebiliyorsanız özelleştirin. Kendinize göre, fiyatına göre ayarlamalar yapın, yani ekstra şeyler ekleyin. Ne kadar performanslı bir bilgisayar seçerseniz o kadar uzun dönem geçirebilirsiniz. Ki bilgisayar olayına da şöyle bir şey değinmek istiyorum. Hemen burada o özellikleri belirtmeden önce. Bilgisayar satın alırken bilgisayar dersi, bilgisayarla haşır neşir olacağınız döneme yakın alın derim bilgisayar. Çünkü genellikle mimarlığın ilk sınıflarında muhtemelen bilgisayar kullanmaya pek izin vermiyorlar. Birazcık daha manuel işlemler üzerine, yani kağıt kalem kullanarak, boya kullanarak, fiziksel olarak bir şeyler yapmanızı istiyorlar. Dolayısıyla çok iyi bir bilgisayar almanız gelecekte, atıyorum 3. sınıfta bilgisayar dersine, bilgisayarla çizime önem veriliyorsa 3. sınıfa geldiğinizde o bilgisayar biraz daha güncel teknolojiye geri kalmış olacak. Her ne kadar istemesek de böyle bir şey olacak. Programları her gün, her yıl yeni güncellemeler, yeni özellikler geldiğinde varsayarsak bence beklemek lazım. Mesela buna en güzel örnek, takip edenler bilir. Yaklaşık 1-2 sene diyeyim. 1-2 sene bile değil. Bir sene belki oldu olmadı. GTX teknolojisinden RTX teknolojisine geçildi Nvidia'da özellikle. Şimdi önceden alan arkadaşlar muhtemelen GTX ekran kartlarıyla kaldılar laptoplarda. RTX teknolojisine geçemedi. RTX teknolojisi de birazcık daha böyle ışığın yansımaların daha kontrol edilebilir olduğu bir grafik teknolojisi diyelim. Evet, şimdi gelelim minimum ve önerdiğim özelliklere. Şimdi ilk önce minimum özelliklerle başlayacağım. Ben bu özellikleri işlemci, RAM, ekran kartı, SSD, HDD ve ekran olarak gruplandırdım. Yani daha çok işimize yarayacak, gözümüze batacak, dikkat etmemiz gereken noktaların en önemlilerinden seçtim diyebilirim. Şimdi işlemci olarak öncelikle ben Intel i5 8, 9, 10. nesil işlemcilerden birisinin olmasını tavsiye ettim. Minimum sistem gereksinimlerinde. i5 olmayacak, illa i7 olacak derseniz yine sizin görüşünüz. Ama i5 9. 10. nesil bir işlemci 8. 7. nesil i7'den daha iyidir. Her zaman bunu dikkate alarak düşünmenizi öneririm. Tabi burada dediğim gibi en başından beri söylüyorum. Sizin bütçe sorunuza, bütçe durumunuza göre seçimleri yapmanız gerekiyor. RAM olarak 8 GB dedim. Minimum 8 GB'lı bir bilgisayar alın. 8 GB'dan aşağı RAM bilgisayarlar zaten sıkıntılı. Normalde normal kullanım için bile 8 GB gerekirken kimisine daha düşük şu oluyor yani. 4 GB falanları var. Çok saçma zaten onlar. Onlara hiç bulaşmayın. Yani dediğim gibi minimum 8 GB RAM'iniz olsun. Ekran kartı olarak minimum Nvidia GTX 1650 veya dengi bir ekran kartı olsun. Zaten AMD var başka ekran kartı markası olarak. Yani onu bilmediğimden dolayı dengi diyorum. 1650 minimum seviyede iş görür bir ekran kartı diyebilirim güncel sistemlerde. Üzerine alırsanız daha iyi. SSD dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle yeni ve güncel teknolojiye uygun bir sistemde mutlaka bulunması gereken bir parça. Olursa 256 GB oluyor genelde de 250 GB ve üstü, mümkünse M.2 SATA SSD olursa daha iyi olur, daha hoş olur sizin için. 256 GB ya da 250 GB civarı bir SSD işinizi görür mü? Görür. Ama böyle programları kurmanıza yarar gibi bir şey olur yani. Ekstradan haricen bir tane taşınabilir hard disk alıp ona depolama yapabilirsiniz ya da bulut depolama servislerini kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra geldik HDD'ye. HDD isteğe bağlı dedim yani. Bu minimum sistem özellikleri birazcık daha böyle bütçesi çok uygun olmayan, biraz daha maddi durum açısından sıkıntı yaşayanlar için olduğundan dolayı HDD isteğe bağlı diyorum. Belli bir süre 256 GB bir SSD götürür sizi programların yanı sıra. Bunun yanı sıra işte ücretsiz bulut depolamalar vesaire var. Oraları kullanırsınız. Google Drive'dir, OneDrive'dir. Zaten bildiğim kadarıyla birçok okul sizlere bir Microsoft hesabı veriyor. Microsoft hizmetlerinden yararlanmanız için. Burada da yaklaşık 1 TB'a kadar OneDrive özelliğini, OneDrive hizmetini sağlıyor diye biliyorum. O işe yarayabilir yani. Maddi durumunda sıkıntı yaşıyorsanız. HDD isteğe bağlı dedikten sonra ekran çözünürlüğüne, ekrana gelelim. Ekran çözünürlüğünüz mutlaka ama mutlaka Full HD olsun ve 1920'ye 1080 olsun minimum. 15.6 inç standart ve ideal bir ekran boyutudur genel olarak. Kesinlikle ama kesinlikle şeyi tavsiye etmem. Bu 1376'ya 768 miydi? Hemen bakıyorum ona. Kendi bilgisayarım öyle çünkü. Aynen 1366'ya 768 çözünürlüklü bir bilgisayar almamanızı kesinlikle ama kesinlikle öneririm. Almamanızı bakın, dikkat edin. Bence 1920'ye 1080 piksel iş görür, idealdir yani minimum Full HD. Ben kendim alırken birazcık şeye dikkat etmedim. Performansa dikkat ettiğimden dolayı görüntüye ekstra maliyet vermedim. Pek sıkıntı olmaz düşündüğümden dolayı. Ama halbuki renk bakımından birazcık sıkıntı olabiliyor çözünürlükte mesela. Mesela siyah bir nokta var. Tam siyah göremiyorsunuz onu. Biraz daha böyle grimsi oluyor. Mavi bir yer var atıyorum. Tam mavi görmüyorsunuz. Renkleri farklı görüyorum. Yani siz bu videoyu izlediğinizde ben bunun kurgusunu yaparken farklı görüyorum. Biraz daha açık görüyorum, parlak görüyorum. O yüzden bu ekran konusunda dikkat etmeniz lazım diye düşünüyorum. Geldim şimdi önerdiğim özelliklere. Önerdiğim özelliklerde işlemcinizin mutlaka i7 denginde bir işlemci olmasını tavsiye ediyorum. Yine 8, 9, 10. nesil bir işlemci olabilir. Ama tavsiyem 9, 10 ve üzeri diyebilirim. Şimdi siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz, ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. İlerleyen senelerde de izleyebilir olursunuz. O yüzden 9, 10.
Nesil ve üzeri bir sistem tavsiye etmenizi öneririm. İkinci olarak RAM konusuna geldiğimizde kesinlikle ama kesinlikle 16 GB net. 16 GB ve üzeri RAM bulundurursanız sisteminizde sizi biraz daha rahatlatır böyle. Hele hele o After Effects'tir, ondan sonra Lumion'dır gibi programlara girdiğinizde biraz daha RAM kullanımı ve ekran kartı kullanımı olacak. Ekran kartına geldiğimizde ise malum mimarız, görüntüyle uğraşıyoruz. İşimiz gücümüz görüntü, görsellik. Dolayısıyla son teknoloji ışık yansımalarının gölgeleri vesaire kontrol edebildiğimiz, görebildiğimiz RTX serisini almanızı ve dengini almanızı öneririm ben. Burada da minimum Nvidia'nın RTX 2060 serisi ve üzerinin kullanabilirsiniz. Tabi AMD serisinden de seçebilirsiniz grafik kartını veya işlemciyi ama dediğim gibi en başından da bahsettiğim gibi ben geçmişten bugüne pek fazla AMD kullanmadım. AMD konusunda da bilgim yok diyebilirim. O yüzden fazla önermiyorum. Fazla o topa girmiyorum. Çünkü yanlış bilgilendirmek istemiyorum sizleri. Ama bildiğim kadarıyla şöyle birazcık geçen de arkadaşım bilgisayar almış. Onun sayesinde araştırdığım kadarıyla anladığım şu oldu. Ryzen serisi güzel. Ryzen serisinin 5.si Ryzen 5 işte kodu. O Intel'in i5 seviyeli bir işlemcisine denk gelirken Ryzen 7 serisi de i7'sine denk geliyor diyebilirim. Hatta performans olarak daha yüksek olduğu yazıyordu bazı forumlarda. Tabi dediğim gibi tek kaynaktan araştırmıyorsunuz. Diğer kaynaklara da bakıyorsunuz. Ona göre seçim yapıyorsunuz. Çünkü ben olsam öyle yapardım. Geldik diğer konumuz olan SSD'ye. SSD minimum 500 GB abi. 500, 512 o şey değişiyor. Ve mutlaka kesinlikle ama kesinlikle M.2 SATA olacak. Kaçarı yok. M.2 SATA iyidir. HDD yine isteğe bağlı bırakıyorum ama mutlaka bir 1 TB falan koysanız işinizi görür yani. Havada karada görür. Bayağı uzun süre götürür sizi meslek hayatında vesairede. Tabi burada yine not olarak belirtmişim. Proje boyutlarına göre değişebilir demişim bunu sizin çalışacağınız alana göre. Bütçeniz varsa HDD yerine SSD kapasitesini arttırmanızı önermişim. Ya da taşınabilir normal bir şey eklenebilir demişim. Ek olarak bulut depolama sistemleri de kullanılabilir. Az öncekisinde söylediğim gibi. Ama benim kesin tavsiyem olarak sizlere HDD'ye vereceğiniz parayı SSD'ye verirseniz daha karlı çıkarsınız. Daha verimli işlem görürsünüz. Burada da ekran kısmına gelelim. Bu önerdiğim sistem özelliklerinde yine ekran çözünürlüğü olarak Full HD olsun diyorum. Minimum imkanınız varsa 4K'ya da geçiş yapabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. 15.6 inç yine idealdir minimumda. Onun üzerine de koyabilirsiniz artık. 17.3'te kullanabilirsiniz. Onlar da güzel yani. Ya da ilginç bir nokta ki benim de yapmayı planladığım bir nokta şu sıralarda. Ekstradan daha kaliteli, daha güzel bir monitör alabilirsiniz bilgisayarınızın yanına. Çift ekran olarak kullanırsınız. Ekranınızı hatta biraz daha büyük alıp daha güzel işler başarabilirsiniz diye düşünüyorum. Tercih her zamanki gibi size kalıyor. Neyse, bu videoluk bu kadar. Ben size birazcık bu sistemlerde dikkat etmeniz gereken noktalara değindim. Videonun altındaki açıklama kısmına da birkaç tane öneri koyacağım. Yaklaşık 20 küsür taneydi burada ama ben birazcık daha bunları seçici olurum. Biraz daha elerim. 5 tane 10 tane böyle azaltabildiğim kadar azaltacağım. Farklı olabildiği kadar çeşitli markalardan koyacağım. Hemen bu videoyu bitirmeden önce söyleyeyim sizlere ufak bir sır. Markalar konusunda tabii ki hepsini severim markalarını ama sponsorlu falan değil. Şimdiden söyleyeyim bunu. Monster marka biraz daha fiyatı uygundur yani diğer markalar oranla. O yüzden genellikle öğrencilerin baktığı, tavsiye ettiği, satın aldığı markalar Monster markadır. Laptop markaları arasında. Bütçe sıkıntısı olmayanlar da istediğini alabilir. Mesela ben Asus'un ROG serisiyle MSI'yi zaten kendim kullanıyorum şu an MSI. MSI'nin bilgisayarlarını. Ondan sonra 5000 Omen serisini bayağı seviyorum yani. Tavsiye de ederim. O yüzden dediğim gibi bütçe sıkıntısı yaşıyorsanız mutlaka bir Monster'a bakmanızı öneririm. Bunun yanı sıra Monster'ın kendi sitesinde bunu özelleştirebiliyorsunuz laptoplarınızı. Ne ekleyeceğinizi, ne çıkaracağınızı kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Diğer ürünlerin, diğer markaların sitelerinde böyle bir özellik var mı? Tam bilmiyorum. Sadece en çok öğrencilerin yöneldiği markanın o olduğunu söylüyorum sizlere. Ufak bir püf noktayı da burada verdikten sonra bu videoyu bitiriyorum. Ben de altta açıklama kısmına Monster'dan olsun, başka markalardan olsun size öneriler vereceğim. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.